Var olan dedikodulardır diyelim biraz tabiri caizse. Ben seçim öncesi sizin televizyon programınızda da ifade etmiştim. Başarısız olursak emaneti yerine iade ederiz dedik.
AK Parti İl Başkanı Avukat Müjdat Kahve son günlerde kamuoyunda il teşkilatında değişiklik olacağı, görevden alınacağı yönünde çıkan söylemleri değerlendirerek "Ben görevi bırakmaya hazır olduğumu belirtmiştim. Ancak şu anda henüz verilmiş karar yok" dedi.
Hemen hemen her dönemde var olan dedikodulardır diyelim biraz tabiri caizse. Ben seçim öncesi sizin televizyon programınızda da ifade etmiştim. Başarısız olursak emaneti yerine iade ederiz dedik. Seçimlerden sonra biz genel merkezimizde yapılan bir genişletilmiş il başkanları toplantısına katıldık. Bu arada tabii genel merkezimizde de teşkilat başkanlığında bir değişiklik oldu bildiğiniz gibi. Sayın Ekrem Erdem'in görevine Sayın Süleyman Soylu getirildi. Ar-Ge Başkanlığı'na da Ekrem Erdem Bey geçti. Dolayısıyla hem seçimlerin bir yapılmış olması, seçim sonuçlarının değerlendirilmesi hem de orada yapılan bir değişiklik tabii kamuoyunda ister istemez böyle bir acaba Edirne Teşkilatı'nda da bir değişim olacak mı diye gündem oluşturmaya devam ediyor.
Kahve İl Başkanları toplantısına katılmak üzere yarın yapacağı Ankara seyahati öncesi televizyonumuza yaptığı açıklamada yerel seçimlerde başarısız olmaları halinde görevi bırakmaya hazır olduğunu söylediğini belirterek genel merkezin bu konuda bir kararı olmadığını söyledi.
Biz o toplantıda Ankara'da Edirne'de eğer daha iyi bir yapı ortaya çıkacaksa AK Parti'nin güçlenmesini sağlayacak daha iyi bir yapı için her zaman ön açmaya hazır olduğumuzu ifade ettik. Genel merkezimiz tarafından da görevinize devam edin. Zamanı geldiği zaman görüşülür bunlar denildi. İşte daha sonra yine kamuoyuna yansıdı. Özellikle belediyesi kazanılamayan 36 ille ilgili olarak teşkilatların bizzat Sayın Başbakanımız tarafından değerlendirilmesi yönünde Teşkilat Başkanlığı'na bir talimat verildi. Zaten seçim öncesi gerek ilçelerde gerekse il yönetiminde adaylık için çok sayıda teşkilat mensubu arkadaşımızın istifa etmesi nedeniyle teşkilatlarda bir boşalma söz konusu olmuştu. Biz de Ankara'ya zaten kanaatimizi il yönetiminin bazı ilçelerle beraber, belki hepsiyle beraber ilçe yönetimlerinin de süratli bir şekilde Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde yenilenmesi gerektiği yönünde kanaatimizi ilettik. Tabii bizim il koordinatörlerimiz var, bölge koordinatörlerimiz var, teşkilat başkanlığımız var. Edirne ile ilgili de bir değerlendirme mutlaka yapılacak. Zaten benim de il başkanı olarak kanaatim yapının yenilenmesi dolayısıyla bu değişim yapılırken tekrar şahsımız mı görevlendirilerek devam edecek yoksa başka bir arayış içerisinde mi olunacak? O konuda herhangi bir şu ana kadar verilmiş bir karar olmadığını söyleyebilirim. İfade ettiğim gibi ben Ankara'da seçimden sonra kaybedilmiş bir seçimin ardından il başkanı olarak görevi iade edebileceğimi ifade etmiştim kendilerine. Onlar da bize göreve devam et dediler. Biz görevde olduğumuz sürede felsefemiz şu olmuştur.
Biz bugün yapmamız gerekeni yaparız. Yarın verilecek karar, yarın ne olacak, yarın hangi konumda olacağız? Bunun hiçbir önemi yoktur. AK Parti'nin biz teşkilat mensuplarına verdiği terbiye ve teşkilat adabı da zaten bunu gerektirir. Hiçbir zaman için ön tıkayan olmayız. Yeni gelişmelere engel olan olmayız. Yeter ki Edirne'nin ve Edirne'deki AK Parti teşkilatının yarını bugünden daha iyi olsun diye üzerimize tekrar görev almak gerekirse görev almak noktasında, bu makamları, mevkileri boşaltmak gerekirse o konuda da asla tereddüt göstermeyiz. Ben yaklaşık 5 yıldan beri büyük bir onur ve gururla AK Parti İl Başkanlığı görevini yürütüyorum. Bu şeref bana ömür boyunca yeter, çocuklarıma da yeter. Ama görev düştüğü sürece de burada görevden de hiçbir zaman kaçmayız. Biz önümüzdeki 10 Ağustos ve 24 Ağustos seçimlerinde Türkiye, Türk milletinin tarihinin en önemli seçimi olduğunu düşünüyoruz. İlk defa millet devletinin başkanını kendi oyuyla seçecek. Dolayısıyla biz şu anda teşkilatlarda bir değişim olur mu olmaz mı? Yeni dönemde bizim görev alır mıyız almaz mıyız? Hangi konumda oluruzdan ziyade 10 Ağustos'ta yapılacak seçimde birinci turda AK Parti'nin göstereceği aday ki bu da kamuoyu tarafından da artık büyük oranda benimsendi ki çok büyük bir ihtimalle Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığına çıkması için var gücümüzle çalışmak olacaktır. Hangi konumda olursak olalım.